Hepinize merhaba. Futbol oyununa devam ediyoruz. Uzun zamandır video atmıyorum. Arkadaşlar, bu arada bir şey söyleyeceğim. Ama kızmayın. Oyunumuz Minecraft var ya arkadaşlar. Hani şey yaptık. Ben orada kendim geliştirmişim. Bayağı bir arkadaşlar. Kendime şeyi vardı ya. Neyse. Sen gel onlarını. Arkadaşlar, ben forma yaptım. Evet arkadaşlar, takımımızın formasını ayarladık. <coughs> Kendimin böyle bakın saha 9 numarayım. O zaman futbol maçı başlayalım. Galatasaraylıyım ben arkadaşlar. Fenerbahçe ile maçımıza başlayalım. Hop. Arkadaşlar, konuşmayacağım. Maça odaklanacağım. Ve bir gol Taha'dan geliyor. Benden yani. Bir dakika. Ayarlar. Mavi renk olsun. Köşe vuruşu arkadaşlar. 8. dakikada bir dakika yine kaleciyi koyacağım. 65, 75'likmiş kalecimiz iyi. Şuradan pasını verdik. Hop. Şuradan koş koş koş. Hop. Aldık. Arkadaşlar, oyun adını söyleyeyim. PLS. Çok güzel bir oyun.
Ama Galatasaray'a karşılaşırsanız yenilin. Arkadaşlar, Galatasaray müthiş ya. Gomis geldi. Gerçekten hep yeniliyor. Oyunda da hep yeniyor ama olsun. Bir kere arkadaşlar babam takımını değiştirdi. Biz çok kötü oynamaya başlayınca Galatasaray gerçek hayatta. Arkadaşlar böyle bayağı kötü, her maçta yeniliyorlardı. Ondan babam Galatasaray bırak Trabzonspor'u tutmaya başladı. Ben hiçbir zaman Aslan'dan ayrılmadım. Doğdum doğalı hep Galatasaraylıyım. Hiçbir zaman Aslan'dan ayrılmam. Arkadaşlar bu arada Galatasaray hangi takım tuttuğunuzu yoruma yazın. Arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum. Yani. Arkadaşlar bu arada size teşekkür ediyorum. Doğum günüm videoma 6 tane like atmışsınız. Öbür videoma hiç 6 tane like gelmiyor. Sadece izliyorsunuz, like atmıyorsunuz oyun videolarına. Oğuzhan abinin, Han Kanal abinin videolarını atıyorsunuz. Benim niye atmıyorsunuz? Bu arada aşağı kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar daha bir tane abonem yok ya. Arkadaşlar daha bir tane bile hiç kimse abone olmuyor. Lütfen abone olursanız çok sevinirim. İkiye kapı araya gelmiyor benim. Küçük bir tebessüm var bir benim. Seslenemedim ama esnenemelim. İlk yarı bitti. Taha'nın bir golü var maçta. Fenerbahçeli olanlar yorumlara yazsın. Bakalım. Ne kadar Fenerbahçe, ne kadar Galatasaraylı var. Arkadaşlar en büyük Galatasaray. Loy loy loy. Şa şa şa. Galatasaray Galatasaray çok yaşa. La la lay. Şa şa şa. Galatasaray Galatasaray çok yaşa. 2 dakikada golü yedik. Muslera tutsana gel. Kanka Muslera tutsana. Niye tutuyor baksana. Golü yedik 2 dakikada. Lay lay lay. Şa şa şa. Galatasaray Galatasaray çok yaşa. Loy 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 şa şa şa. Galatasaray çok yaşa. Lay lay lay. Şa şa şa. Galatasaray Galatasaray çok yaşa.
Arkadaşlar hastayım. Ama hastayım, size video yetiştirmeye çalışıyorum. Şuradan hemen girelim. Seslenemelim. İki yaka bir araya gelmiyor benim. Küçük bir tebessüm var benim. Seslenemedim ama seslenemedim. Melim benim. Seslenemedim. İki yaka bir araya gelmiyor benim. Küçük bir tebessüm var benim. Seslenemedim ama seslenemedim. O nasıl bir goldü? Seslenemedim ama seslenemedim. Arkadaşlar o nasıl bir goldü lan? Şu benim. Şu benim yanımdaki. Hı. Nerede oynuyor? Orta sahada şu şekilde yapsak. Heh. Küçük tebessüm. Küçük bir tebessüm var bir benim. Şu tam olarak nerede oynuyor? Burada mı oynuyor? Kardeşim nasıl oynuyor? Hızlı oynuyor. Maç bitecek şimdi. Seslenemedim ama seslenemedim. Ki araya gelmiyor benim. Küçük bir tebessüm var bir böyle. Seslenemedim ama seslenemedim. Çok güzel şarkı ya. Ay. Arkadaşlar Konuşan Kedilerden Gafur'a da abone olmayı unutmayın. O da çok güzel. İki kanal, tek kanala da abone olun. Şey kanalına da, oyun kanalına da. Çok güzel ya. <laughs> Her videosuna like atıyorum. Kanala da aboneyim zaten. Şaka bir araya gelmiyor benim. Küçük bir tebessüm var bir benim. Arkadaşlar uzun zamandır ASMR çekmiyorum. Çekmeyeceğim de. Hiç izlenmiyor. Bir de hiç like almıyor. Ondan çekmeyeceğim. Küçük bir tebessüm var benim. Seslenemedim ama. Taha aldı topu. Taha. Oyunu kendi adımı asker bir karakter koydum ama çok iyi baksana. Karakter kaç? 74'lük karaktere kendi adımı vermişim. Hem de golcü bir de. Arkadaşlar inşallah ben de büyüyünce şey olmayı istiyorum. Neydi? Futbolcu olmayı istiyorum. Böyle tüm rakiplerimi geçeceğim. Messi gibi olacağım. Ronaldo gibi olmayı istiyorum ya. Biliyor musunuz mu? Messi ile Ronaldo gibi olmayı istiyorum. Ben de çok ünlü bir futbolcu olabilirim inşallah herhalde. <clears throat> İleride. İleride diye konuşmuş. <laughs> Ki yaka bir araya gelmedim.
Ulu ulu ulu. Hangi takım tuttuğunuzu aşağı yazın arkadaşlar bu arada. Söyledim ama bir daha söyleyeyim. <laughs> Unutursunuz sonra. Oh, gol olsaydı var ya. Var ya dünya yıkılır hocam. 80. dakikadayız. 9 kere 9. İki yaka bir arayı. Uf, ne kurtardı lan o? Muslera çok iyi kurtardı. Oğlum bunlar nasıl kurtarış lan? Lan. Gol yedik. İki yaka bir arıyor geliyor. Küçük bir tebessüm var, bir böyle seslenemedim. İlk yarı ben konuşamadım. Maçımız bitti arkadaşlar. Hepinize niye ben giriş yaptım ya, bir girişi. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ta ben bayağı bir kendimi kaptırmışım arkadaşlar. Madene inmişim, altın falan bayağı demir bulmuşum. Kendim geliştireyim dedim. Bir level atlamışım. Bu arada Minecraft bugün gelecek arkadaşlar. Minecraft bugün gelecek. Evimizi ikinci katını yapacağız bugün. Banyo yapacağız. Yanına tuvalet <laughs> yapacağız. Biz bunları nerede yapalım, değil mi? Kıyafetlerimizi yıkarız orada. Ondan sonra arkadaşlar şey yaparız. Neydi? Böyle bir şeyler yaparız işte. Aa! Yani niye futbolcusu almışım? <laughs> 2 dakikada. Burada Taha Altıncı burada. Ost. Asist. Asist'in ne olduğunu bilmiyorum. Oo, bizim kalecimiz ikinci sırada. Taha diyor lan orada. Kırmızı var. Lan hep Galatasaray da var. Akhisar. Akhisar. R I R. Galatasaray Sarıyer'in maçı ne zaman? Bir sonraki futbol videosunda. Hepinizi seviyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.